Şehir, Sevgililer Günü'nün tatlı telaşıyla ışıldıyordu. Vitrinler kırmızı kalplerle süslenmiş, sokak çiçekleri gül demetleriyle dolup taşmıştı. Ancak Derin için bugün sıradan bir kış akşamından farksızdı. Aşk ona her zaman mesafeli durmuştu. O akşam işten çıkıp her zaman oturduğu kafeye girdi. Cam kenarındaki yerine oturup kahvesini sipariş etti. Tam kitabını açacakken masasına iliştirilmiş bir zarf dikkatini çekti. Koyu kırmızı, üzerinde yalnızca adı yazıyordu. Derin. Kalbi hızlandı. Etrafına bakındı ama kimse ona dikkat etmiyordu. Zarfı açtı. İçinden zarif bir el yazısıyla yazılmış şu not çıktı. Beni bul. Çünkü bu şehirde seni en iyi anlayan kişi benim. İmza yoktu. Ama mektubun sonuna ince bir işaret bırakılmıştı. Bir anahtar çizimi. Derinin içini tuhaf bir heyecan kapladı. Şaka mıydı bu? Yoksa bir yanlışlık mı vardı? Derin mektubu cebine koyup dışarı çıktı. Kar taneleri usulca yere düşerken kafasının içinde tek bir soru yankılanıyordu. Kim? O gece anahtar sembolünü düşündü durdu. Derken şehrin eski kitapçılarından birinin logosunda aynı anahtarı görmüştü. Ertesi gün soluğu orada aldı. İçeri girer girmez yaşlı kitapçının gülümsemesiyle karşılaştı. Bir mektup aldım dedi Derin, tereddütle. Bununla ilgili olabilir mi? Kitapçı hiçbir şey söylemeden raflardan eski bir kitabı çekti ve ona uzattı. Zamanın içindeki mektuplar yazıyordu kapağında. Derin sayfaları çevirdi. Arasına bir not iliştirilmişti. Aşk bazen harflerin arasında saklanır. Bazen bir bakışta, bazen bir kağıt kokusunda. Son ipucu seni en sevdiğin yerde bekliyor. Derin bir an duraksadı. En sevdiği yer mi? Sonra birden fark etti. Şehirdeki eski saat kulesi. Oraya vardığında ayazın içinde sırtı dönük biri duruyordu. Siyah bir kaban, uzun bir atkı ve elinde bir kitap. Derin yaklaşınca kişi yavaşça döndü. Göz göze geldiler. O, yıllar önce yolları kesişmiş ama hiç cesaret edemedikleri için birbirlerinden uzaklaşan Deniz'di. Derin şaşkınlıkla gülümsedi. Deniz, usulca kitabın arasına sakladığı anahtarı uzattı. "Beni bulacağını biliyordum," dedi fısıltıyla. O an şehir susmuş gibi hissetti ve belki de ilk kez Derin'in içindeki o eksik parça tamamlandı. Bazen aşk en güzel hikayelerin içinde saklanır ve bazen bir kırmızı zarf zamanı geri alabilir.